Günaydın örümcek kız.
Günaydın aşkım.
Ay benim karnım çok aç, bana bir şeyler hazırlasana.
Tamam aşkım, hazırlıyorum.
Oh, meyve tabağı, ellerine sağlık. Hadi yiyelim. Oh be, doydum.
Afiyet olsun aşkım.
Vallahi mükemmel olmuş örümcek kız. Ha ha ha, günaydın örümcek kız.
Günaydın.
Hadi bana bir şeyler hazırla.
Tamam.
Vay be, en sevdiğim yemek.
Evet.
Nam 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 nam. Oh, kendime geldim. Baba! Ne oldu? Kokusu boynuma geldi. Bana da ver. Sen de mi istiyorsun? Tamam bekle, sana da vereceğim. Al bakalım. Sağ ol baba. Önemli değil. Neyse ben birazcık kötülük yapmaya gidiyorum. Hadi hoşça kalın.
Hoşça kal.
Hadi bay bay. Ha ha ha. Kötülük benim işim. Kötülük yapmak çok hoşuma gidiyor.